Hey,
Hey, how are you?
I'm good.
We are fine.
Do you like Turkey?
I love Turkey.
<laughs> Eyvallah.
Türkiye seviyorum.
How are you, my friend?
Hello, I'm good.
Hello. <laughs> Bu kardeşiniz yine düştü yollara. Nereye gidiyoruz? Thunder.
Ben de.
Yes.
Evet.
<laughs> Evet. Arkadaş da 6 ay İstanbul'da üniversite okumuş.
Hı.
Yolda tanıştık. You name, my friend?
Thomas.
Thomas. Kardeşim Avustralyalı. Bakalım işte onunla beraber denk geldik. Ben normalde Gilgit'e gidiyordum. Vize günüm az kaldığı için böyle yavaş yavaş köyleri gezerek gideyim diye bir karar değiştirdim. Gideceğimiz köyde kocaman kocaman fish.
Hı.
Big fish.
Big fish.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Memnun oldum Oğuz.
<laughs> Ben de memnun oldum kardeşim.
Memnun oldum.
<laughs> Adam, acayip eğlenceli geçiyor benim yolculuk ya. Vallahi Pakistan. Muah. Biz şimdi geldik. Vallahi güzel bir yere yerleştik. Böyle bir oda, ev tadında bir yer. Bayağı da iyi, fiyatı da ucuz. 60 TL günlük. Şöyle kocaman bir ev. Çalışma alanı falan var. Bak şöyle göstereyim. Yani bir önceki kaldığım yere göre 1000 kat daha iyi. Ben bayıldım. Çok yorgunuz biz. Dün gece de uyuyamadım ben. Çünkü bir önceki geldiğim yerde kaldırmadılar beni. Yol yorgunluğu da var. Bir dinleneceğiz, sonra dışarı çıkacağız. Burada saat daha çok erken, 12. Bir 3-4 saat dinlenip sonra burayı bir keşfederiz. Bir iki gün buradayız inşallah. Brother, good room.
Finally arrived in Thunder. Good room. Çok güzel.
Çok güzel. Yes. Adam. <laughs>
Aha. Ben mutluyum.
Sen mutlusun. Aynı ben de mutluyum.
Evet. Ah, tamam.
Very mutlu.
Hı hı. Çok çok.
<laughs> Çok çok.
Your room very good.
Yeah, I think comfortable.
Location, best location, good.
Yeah, next to the road and mountains, river.
Yeah, I'm 4 hours sleep, you go to walking visit, okay?
Yeah, good idea. Okay, perfect.
Okay. Selamun aleyküm. Of, şöyle bir dışarı çıkalım bakalım. Burada dediğim gibi burası aslında balıklar ülkesi. Burada çok iyi balıklar oluyormuş. Arkadaş bizi balık tutmaya götürüyor. Yatıp dinlenelim dedik biraz ama yani vücut yorulmuş ama zihin uyuyamıyor. Güneş gözümüzü alıyor. Karanlık ortam olmayınca uyuyamıyoruz. Where are you go?
We're going to the river to go fishing.
Okay. Okay.
Hopefully we get something to eat tonight.
Yes. Very nice. Fresh, fresh fish.
Fish for iftar would be great.
Okay. <laughs> İftarda diyor balık yiyeceğiz. <laughs> Very nice. Çok iyi ya. Ortama baksanıza. Pakistan'ın bu kısımları tamamen böyle organik. Hele çocuklar hiçbir şekilde elektronik cihazlardan bir haber inek sesinde zaten duyuyor. Benim yaptığım bir hata var. Buralara sakın ekipmansız gelmeyin. Ben öyle haldırbillah çıktım geldim. Acayip de soğuk, elim yüzüm hep buz kesti. Ama ciğerlerim açıldı yani o Lahor, Peşavar'ın o duman, sis, pis egzoz sesinden, egzoz dumanından sonra buralar böyle şifa gibi geldi bana. Şöyle manzara hep bu. Aynı. Şimdi şu balık alanına bir gidelim. Bakalım orada. Bir de taş gibi suyu var. Yani böyle elinizi soksanız 3 dakika tutun. Çıkarttığınızda oynatamazsınız. Kalıp şeklinde elinizi alırsınız. O kadar soğuk. Ta dağlardan geliyor kar suyu. Yani Müslim. Şuraya baksana, çocuklar çalışıyor. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bak burada küçük bir kardeşimiz balık tutuyor. Burada çocukların en büyük aktivitesi balık ve kriket. Hop. Ucunda da bizim göz damlalarının şişesi yok mu? Ondan şamandıra yapmışlar. Yani düşün, o kadar yoktan var etmeye çalışıyor çocuklar. Helal olsun valla. Elektronik cihaz zaten nedir bilmiyorlar. Yani bu muhteşem doğasal harika yere gelmek istiyorsanız da jiplerle geliyorsunuz. Herhangi büyük araçlar yok. Bayağı zorlu yollar. Buranın doğası, coğrafyası tamamen böyle taş, mucur. Yumruk kadar taşlar. Hep yolları kapatmış, yolları kırmış, bariyerleri parçalamış.
Onun için gelmesi bir hayli zor buralara. Turistik alan değil pek. Çok nadir turistler geliyor. Bak ucundakini görüyor musun? Göz damlasının şişesi. Selamun aleyküm. Hop. Hadi inşallah tutarsın paşa. Vallahi bu akşam afiyetle yersin emeklerinin karşılığını. İngiliz kültüründen gelen burada polo oyunu var. Ama şu anki Pakistan'ın kuzeyindeki polo oyunu çok gariptir ki başka bir hayvan cinsiyle yapılıyor. O da şu hayvanlar. Bunların büyükleri var. Kaçıyor benden şu anda. Bunların üstüne binip oynanıyor. Atla değil. Ama bu Çetral bölgesi, Lahor bölgesi, işte İslamabad bölgesi atlarla oynuyor. Buradaki insanlar mandayla oynuyorlar. Baya büyük boynuzlu mandaları var burada. Onlarla oynuyorlar. Festival zamanları oluyormuş. Festivale de yaklaşık 20 gün var diyor. Eğer de 20 gün sonra burada olursanız diyor mutlaka diyor bunu izleyin. Aklınıza bilinsin. Ağustos aylarında burada bu aktiviteyi de görmenizi isterim.
Okay.
Burada çocukluk zor. Belki doğru bir kelime değil ama şöyle bir doğru kelime değil. Biz çocukluktan beri elimizin altında her şey, hiçbir şeyin değerini bilmez hale gelmişiz. Buradaki çocuklar gerçekten telefondan bir haber, ellerinde çomağın ucuna böyle bir çivi gibi bir şey yapmışlar. Lastiği, onu bizim küçükken annelerimiz baba böyle tekerlekli araba alırdı elimize tık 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 diye. Onun daha ilkel halini düşünün. Bu tarz oyuncaklarla oynuyorlar sürekli. Umarım kıymetini biliriz. Çünkü o kadar her şeyi elde etmeye alışmışız ki hiçbir şeyin değeri, hiçbir şeyin anlamı kalmamış bizim için. Ne diyeyim? Bir şeylerin değerini bilmek lazım. Haydi biz balık tutmaya doğru gidelim bakalım. Nereye götürüyor bizi? Hoppa. Good my friend.
Very good.
You happy?
Yes, it's too beautiful.
<laughs> Okay. Okay, very nice.
Suyun bir berraklığına bakar mısınız? Gözüküyor mu buradan bilmiyorum da. Yani ta dibi gözüküyor. O kadar berrak. Çünkü dağlardan geliyor. Kar suyu bu. Hiçbir şeyden kirlenmemiş bak. Hop. Adam yapıyor bu işi ya. Vallahi öğrendin sen de bu işi. You good try.
Yes, good. <laughs> It's been a long time.
<laughs> Lan balık yok ama işte işin sıkıntısı o. At çek yapıyoruz şu an. Hiçbir şekilde hani beklemeye gücünde yem yok. Atıp böyle yavaş yavaş makarayı sararak balığın takılmasını bekliyoruz. Buna da at çek diyorlar ismine. Bak abimiz tutmuş.
Wow, mashallah.
Oo maşallah. Bakayım şuna. Good fish. Kırmızı benekli.
Yeah, big.
Of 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 of. Yağlı balık ha, belli her halinden. Doku hissiyatından belli. Maşallah.
Which place? Down here? Okay.
Very nice. Bu arada biz balık falan tutamadık. Şehri böyle hafif bir gezmeye çıktık. O sırada bir saçlarımızı falan kestirelim istiyoruz. Burada da böyle küçük küçük butik yerler var. Yani köy bu kadar. Hiç yabancı yok zaten. Şu an iki tane turist var. O da biziz. Selamun aleyküm.
Alaikum.
How are you my friend? I'm good, thank you. Selamun aleyküm baba. Oh, şöyle bir gelelim. Bu Pakistan'ın berberlerini de görmemiş olmayalım. Şöyle göstereyim. Okay, my friend, stop.
Me?
Yeah.
All right.
You try good, I'm... <laughs> Dedim sen otur bir dene de güzel çıkarsa ben denerim. Şimdi karşımda gördüğünüz evler bizim doğu tarafındaki kerpiç evler vardır. Buradan da doğulu kardeşlerime, bir Karadenizli kardeşinizden hepinizi kucak dolusu sevgilerle selamlıyorum. Kerpiç evlerin olayını bilirsiniz. Belki bilmiyorsunuz da ufaktan bir bahsetmek istiyorum. Olayı şudur: yazın soğuk tutar, kışın evin içini sıcak tutar. Eskiler ta atalarımız bu işi çözmüş yani. Genellikle doğu tarafında vardır bu evler köylerde. Buradaki evler ise de aynı kerpiç evlerle taş evin karışımı. İçerisi yazın soğuk oluyor, kışın sıcak oluyor burada.
Hello. How are you? Nice to meet you.
Nice to meet you. Burada şöyle dükkanların birçoğunda elektrik vesaire yok. İnsanlar gün ışığıyla aydınlanıp ufak ufak butik dükkanlar açmış. Ve şehrin dışından geliyor. Her şey jiplerle buraya. Bunun yanı sıra bütün Pakistan bu Osman Gazi, Ertuğrul, Bamsi, Türk bu eski savaş dizisini çok izliyorlar.
Ufak
Ufak bir kendim için bir şey isteyeceğim sizlerden. Videolar çok güzel izleniyor. Çok sağ olun ama izleyenlerin çoğu abone olmayan kişiler. Bir abone olup bir de yorum yaparsanız bu kardeşiniz dünya turu yapmaya çalışırken maddi destek kesinlikle istemiyorum ama manevi desteğinize ihtiyacım var. Büyüyüp daha iyi yerler gezebilmek için. Bazlama ekmekleri, yanında salatası. Şurası ne kadar biliyor musunuz? Yani 60 lira şu masa tamamen. İçinde suyu, salatası, tavuğu bol yani öyle yarım yamalak da değil.
Mm.
Ağzım sulandı.
Yum. Delicious.
Very hungry bro.
Yeah.
Yeah.
Mm. I love it.
Very nice. Soğan, soğan, soğan. Oh, gel Allah'ım.
Mm. Soğan, domates, and
Oh, very nice. And salata.
salata.
Yes bro. Yemeğe karşı ayrı bir zaafım var benim ya.
Mm-hmm.
Good, good.
Mm.
Do you like?
Very good. I like.
Very nice, very nice. I'm very hungry bro.
Mm-hmm. Me too.
Videoda buraya kadar olsun benim güzel ailem. Bir köy var uzaklarda, o köy bizim köyümüzdür. Dünyadaki bütün köyler bizim köyümüz. Köy insanlarının güzel temiz yüreğinden hepsinden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum atarak destek olabilirsiniz bu kardeşinize. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Yeah. We went to Karachi.